Suriye'ye gidecek insani yardımları Rusya ve Çin durdurdu. Rusya'nın sadece altı aylık yardım önerisi ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde reddedildi.
Suriye'de bir yandan savaş, diğer taraftan açlıkla mücadele eden sivillere bir darbede Rusya ve Çin'den gelmişti. Rusya'nın altı aylık yardım önerisi ise oy çokluğuyla reddedildi.
In this meeting, I will not use
Suriye İdlib'de üç milyon sivil için Türkiye'nin iki sınır kapısından uluslararası yardım ulaştırılıyordu. Bu mekanizma on Temmuz'da sona erecek olmasından dolayı yeni bir oylama yapıldı. Rusya ve Çin bu yardım mekanizmasını veto etti.
if that's what the parties agree to.
Rusya konseye kendi karşı tasarısını sundu.
Again, thank you, Mister President.
O tasarıya göre altı aylığına sadece bir sınır kapısından yardım önerisi yapıldı.
I have been the
Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere, Almanya, Belçika, Estonya ve Dominik Cumhuriyeti karara karşı çıkınca dokuz oya ulaşılamadığı için reddedildi. Eğer on Temmuz'a kadar başka bir karar alınamazsa Suriye'de üç milyon sivile yapılan yardım tırları duracak.